Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyunda daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Poppy Playtime oyunu çok tuttuktan sonra arkadaşlar ben oyununu oynamaya karar verdik arkadaşlar. Ben oyununda ne yapacağız? Arkadaşlar Chapter 1'i seçeceğim çünkü Chapter 1'deki bana soru sormayı deneyeceğiz. Ve bitirmeye çalışacağız arkadaşlar Chapter 1'i. Eğer ölürsek de oyunun kodlarını size göstereceğim. Arkadaşlar oyunun kodlarını buldum. Arkadaşlar böyle yapacağız. Şimdi ben siyah bir anahtar buldum. Arkadaşlar şey neymiş? Siyah bir anahtarım var. Şurada bir kod var. Ben bayıldı. Tamam. Ben siyah anahtarla nereye açabilirim? Siyah bir anahtar. Şurayı açtım. Mavi anahtarı arkadaş aldı. Tamam. Ben geldi. Ben geldi, ben geldi, ben geldi. Mavi anahtarı açıyorlar. Ben yukarıda çıkamıyorum. Laundry açıldı. Burada normalde oturan bir ben olması lazım bir de. Onu da bulamadım. Adamlar bu kapıyı açtı. Mermisi yok takipçimin. Burada ne var? Burada ne var? Burada almışlar. Basement açılmış. Yok. Şey takipçimi kovalıyor. Gel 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 gel. Hah baydı. Şuradan doldur doldur. Dolduramıyor. Basement açılmış. Bir de şuralar var. Galiba şifre gidiliyor aynen. Ha burası saklanabilir. Ha can gidiyor. İçeride çok durursak. Basement'a bakıyorum. Burada yeşil anahtar var. Büyük ihtimalle kullanıldı ama. Hammer'ı bulmuş. Tamam Hammer kapıyı açacağız. Şuradan çıkmam lazım. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Ha, şurası açılıyor galiba Hammer'la. O Hammer yeri değil o zaman. Hammer'ımız var. Bir de yeşil şeyimiz var. Burada Zapper'ı bırakmış. Garaj şeyi açılmış. Allah! Koş koş koş. Arkadan geliyor. Ben de onun arkasından. Hayır! Arkadaşlar. Arkadaşlar öldük ya. Arkadaşlar takipçimi izlemeye devam edeyim. O kaçar çünkü. Arkadaşlar Hammer açıldı. Burada şeyi açması lazım. İngiliz anahtarını açması lazım.
Arkadaşlar orayı açarsa eğer oyunu kazanabilirler. Ama açmamayı inat ediyor. Açmıyor daha doğrusu. Arkadaşlar biz de bu arada onları izlerken kodları girelim sizle birlikte. Şimdi birincisi 200K, şöyle küçük yazacakmışız. K members diye bir kod var. Submit diyorum şimdi. Kod kabul edildi diyor arkadaşlar. 100 coin geldi. Arkadaşlar şimdi vereceğim kod yine 100 coin verecek. 150K members yine. Tamam. Bu da 100 coin verecek. Bir kod daha vereceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar bu özel bir ödül veriyormuş. Ben de ne olduğunu daha bilmiyorum. 100K likes diye bir şey. Kod kabul edildi dedi. 100 lira verdi yine. Arkadaşlar bu arada arkadaşlarımız da kaçtı. Çok sevindim. Hemen izlemekten exit yapıyorum. Şimdi bir kod daha gireceğim sizin için. 100K likes'ı gördük. Aynı zamanda kaçtılar da onu da gördük. Distem diye bir kod var. Bunun ne vereceğini daha bilmiyorum. Tompus skin verilmiş. Şimdi arkadaşlar gireceğim kod bir skin daha verecek. Flamingo diyor. Buna da bir skin verecek. Cletus skinini vermiş. Tamam. Arkadaşlar bunları tekrar tekrar izleyeceğiz. Discord kodu var. 0101. Arkadaşlar bu arada haritayı da geçtik. Artık bir daha gireceğiz. Şurada Splash kapışması da yapmayı planlıyorum. Şimdi Enter kod bölümüne geldiğimizde bir daha Dance diye bir şey var. Dance Lua diye bir kod var. Ama şu anda girmiyorum galiba. Evet. Close dedim. Şunu da submit edince tüm kodlar tamam gözüküyor arkadaşlar. Ben Scary Dog House'u daha bitiremedim. O yüzden sonra şey yapacağım. Şimdi shop'a geldiğimizde şimdi inceleyeceğiz neler almışız neler almamışız. Skinlerden şimdi şu var mı bilmiyorum. İnceleyemedim. Maç bitince inceleyeceğim arkadaşlar artık. Arkadaşlar bu sefer ben de oynayacağım. Ben de geçeceğim arkadaşlar. Size göstereceğim. Şuna Zapper'ı taşıyayım şimdilik. Şuraya şey yapabiliyor muyum? Yok var zaten şey. Peki. Tamam. Ortada bir anahtar var. Siyah bir anahtar. Arkadaşlar takipçimi korumam lazım. Kedi geliyor. Kedi. Kediyi vurdum. Hemen mermi doldurayım. Tam şeyi de doldururum. İşte ben koruyacağım, korunacağım. Ofis açılmış. Tamam. Yürü git. Aa vuramadım. Geliyor, geliyor, geliyor.
Arkadaşlar buraya inmedi ama yukarıda birini öldürdü. Anahtarları bulmamız lazım. İlk işler yukarıda yapılıyor ama. Herkes de ölüyor. Şuradan mermi dolduramıyorum. Yukarıda herkes ölüyor. Ha, mod infection'mış. Takipçim de... Oo, ben de öldüm. Artık ben de infection'ım. Arkadaşlar oyun az önce değişik şeyler oldu. Arkadaşlar bir daha Scary Dog House deneyeceğiz arkadaşlar. Bu sefer de infection'a denk geldik. Şu an bir de exit diyorum. Bir daha close diyorum. Arkadaşlar sonunda buraya bakacağız. Şimdi Discord Bundle bu var bizde artık. Scary Cactus. Bu var. Div Bundle yokmuş. Şunu kuşanayım. Başka buradan bir şeyimiz yok. Knives'lara geldiğimizde bıçak, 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 bıçak skinimiz yok. Traps'te de bir şey yok. Abilities'de de bir şey yok ama orada bir sürü skin vermiş gözüktü. Dominus skinimiz var sadece şu anda. Şurada ortada bir tane anahtar alınmış, tamam. Şuradan nereye gidiliyor? Aa, ben oldum. Ben köpek oldum. Yok, bunu oldum. İşte. Şurada bir tane kapan koyayım. Şöyle koş. Ne oldu? Koşuyorum. Arkadaşlar vurdu beni takipçim. Arkadaşlar çok değişik bir şey oldu. Ne oldu bunu ben de daha anlamadım. Discord kodundan Tom olduk galiba. Gideceğim. Birini kesmem lazım artık. Arkadaşlar. Koşuyorum. Takipçimi buldum. Birini öldürdüm. Birini daha öldürdüm. Arkadaşlar çok iyi. İki kişi öldürdüm. Birini daha kovalıyorum. Yaklaştım. Wow, birini öldürdüm. İki kişiyi de öldürdüm. Takipçimle teke tek kaldık. Gel bakayım. Arkadaşlar baydı beni son anda. Kapan bırakacağım. Bırakamıyorum öyle. Arkadaşlar tek başına kaçmasına izin vermeyeceğim. Yukarıda. Şurada inecek. İnmedi. Evet. Çok iyi yerde. Aa, indi. Hata yaptı, indi. Gel. Mermisi de yok, silahı da yok. Aa, oraya girdi. Ama orası açık değil ki. Çıkacak. Kapan da koyalım. Çıkacak. Aa, ölmüyor. Ölmüyor.
Öldürdüm. Şimdi arkadaşlar yeni bir tane daha adam girdi Buse diye. Şimdi onu öldüreceğim. Sonra arkadaşlar günün son turuna geçeceğiz. Eğiliyor şu anda. Eğildi. Buradan ben inemiyorum şu an. Şöyle kapan bırakayım. Şimdi arkadaşlar Buse değişik hareketler yapıyor. Şimdi ben de onu öldürmeye gidiyorum. Aa. Koşabilir miyim? Hızlandım. O da öldü arkadaşlar. Turu Tom olarak kazandık arkadaşlar. Tom olduk. Şimdi Scary Dog House'a bir daha deniyorum. Artık paramız var. Bir bıçak skin'i alalım. Bıçak skin'i alacağız arkadaşlar. Knives'tan 900 liramız var. 900 liraya ne alabilirim? Bir şey alamam galiba. Bakalım. Şu var. Güzel. Red Camo. Red Camo'yu aldım. Traps zaten alamıyorum. Passes'tan da bir şey alamıyorum. Burada 340 liraya radar var. Radarı alacağım. Bunu kuşanacağım aynı zamanda. Keşlerde de bir şey yok. Tamam. Ha bir de Twitter kuşumuz varmış karakter olarak. Onu kullansak daha iyi olurdu. Evet arkadaşlar yeni bir chapter'dayız. Farm chapter'dayız arkadaşlar. Bu son chapter galiba. Şimdi bunu oynayacağız. Bu ne? Dedektif şeyi 15 Robux'muş. Yok. Ben takipçimi takip edeceğim biraz. Bu sefer. O bıçağı çok güzelmiş onun. Benimki de aynıymış. Benimki de aynıymış. Biliyorum. Arkadaşlar şimdi etrafa bakınacağım. Sonra taser'ın yerini buldum. Oraya da taser'ı takacağız. Şimdi birinci bedroom açılmış. Orada. Burada mor anahtar var, pembe. Büyük ihtimalle kullanıldı. Tuvalet de açıldı. Burada Pink Lock'u bulmam lazımmış. Bakalım Pink Lock. Oo, tornavida bende kaldı. Adam buldu ama tornavida Killer Spawn diyor. Evet, arkamda da oldu zaten. Tornavida ile bir şey yapılacak. Arkadaşlar öldü biri. Şuradan girebilir miyim? Girerim. Tornavida, tornavida. Aa, bedroom 2 açıldı. Allah, adam burada. Bedroomlar burada açıyor büyük ihtimalle. Takipçim. Ama yukarıda ne oluyor hiç haberim yok. Tornavidam var. Bir de radarım var. İki killer'ım var şu anda. Heh, yeşil yer. Tornavida var bende de.
Nerede bir taser yeri var? Balta yeri var. Baltamız yok ama. Beyaz bir anahtar buldum. White lock diyor. Arkadaşlar burada öleceğiz ya. Hı. Lacivert alındı. Tamam. Şimdi lacivert açacak. Oo. Yine ben öleceğim ya. Yine ben öldüm. Arkadaşlar niye hep ben ölüyorum ya? Hep ben ölüyorum. Arkadaşlar her şeyi de bulduk yani. Aa öldü, balta düştü. Arkadaşlar herkes takipçimi takip ediyor çünkü oyunu bitirdi. O da öldü. Arkadaşlar bu videonun da buraya kadardı arkadaşlar, o zaman yapacak bir şey yok. Arkadaşlar sizin için kodlara girdik. Kedi olarak kazandık. Her şeyle yaptık arkadaşlar. Bol bol like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda buraya kadardı. Görüşürüz. Bay bay.